Kalıyordu. Buraya en son geliyorlardı.
İyi değildi.
Geliyorlardı. Ufak ufak burası diye es geçiyorlardı. Hep
Başka yok herhalde, değil mi?
Şurada mı?
Konuş bari, çok emek.
Getirdi.
<laughs>
Tamam da biz arabadayken ekildi işte, arabadaydık, aşağıdaydık ya.
İşte biz buranın aşağı yukarı 20 yıl önce bir 100 ağaçla denemeye başladık. Rahmetli babam tarafından ekilmişti. Ondan 200 sene sonra baktık tutuyor. Toprağını sevdi. Bursa siyah inciri olarak ektik. Sonradan bir 100 ağaç, tekrar bir 100 ağaç daha 300 ağaç olarak üretime başladık. İşte aşağı yukarı bugün başladık. 45 gün kadar sürer yani bu hasat zamanı. Yaklaşık yani 15-18 ton civarında bir ürün alırız. Zaten pazarlamasını kendimiz Antalya halinde hem komisyonculuk hem ihracat yapıyoruz. Ürünü kendi dükkanımızda Antalya halinde değerlendiriyoruz. Tabii bu incir ne kadar çok bakılırsa, iyi bakılırsa o kadar verim veriyor. Yani bu seneki rekoltemiz ve kalitemiz geçen seneye oranla çok çok iyi. Burası Antalya İbradı Ürünlü köyündeyiz. Bahçeyi burada şey yaptık. Tabii bu ürünleri biz bu bahçeyi yaptıktan sonra köylerimizden 3-4 kişi daha ekim yaptı. Bursa siyah inciri olarak. Yani verim olarak çok iyi. Aşağı yukarı burası 800 metre rakımda. Yani buranın neresine ekilse bu incir yetişiyor.
Özgür kova getir. Yürü yürü, iki tane iki.
Sen dediğin gibi ayırdık. Şimdi iki tane daha.
Bakıyoruz, yetiştiriyoruz işte. Çocuk gibi bakmazsan olmaz. Su yetmediğinde tankerle sulattım. Bu yıl iyi, bu yıl iyi. Bu sene incir geçen senekinden daha iyi. Hem yemişi güzel, hem de biraz tuttu. 5-6 tanesi 1 kilo gelir ama güzel bakıyoruz. Çocuk gibi bakıyoruz, yetiştiriyoruz onu, suluyoruz, gübreliyoruz. Doğal, her şeyi doğal.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Ha, yavaş yavaş gel.
Mahmut, incirler.
Dur. Ha.
Bunu böyle yaparız.
Peki karşıda aldı.
Ha, o tarafta.
Bu tarafta.
Bu da var.
Mustafa.